Alanya'da, rampada park halindeyken el freni çekilmediği için kontrolden çıkan safari aracı yaklaşık on metre yükseklikten yuvarlandı. Kazada Esma Alıcı hayatını kaybederken, bir yaşındaki kızı Fatma Ela Alıcı ise yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, dün saat on sekiz otuz sıralarında Sugözü Mahallesi Kütürük mevkisinde meydana geldi. Sürücü Emre Alıcı, eşi Esma Alıcı ve kızı Fatma Ela Alıcı'nın bulunduğu sıfır yedi A Y K sekiz yüz on dokuz plakalı safari aracını rampada park edip indi. İddiaya göre, el freni çekilmeyen araç, geri geri gitmeye başladı. Durumu fark eden Emre Alıcı, aracın açık kapısına asılıp, el frenini çekmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Safari aracı yaklaşık on metre yükseklikten inşaat malzemelerinin bulunduğu alana yuvarlanırken, Emre Alıcı son anda kendini yere atıp kurtuldu.
Kanka ışığı düz tutabiliyor musun alttan? Ha tamam.
İhbar sonrası olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. İtfaiye ekibi tarafından araçtan çıkarılan Fatma Ela Alıcı ambulansla ilçedeki hastaneye kaldırılırken, anne Esma Alıcı'nın öldüğü belirlendi. Esma Alıcı'nın cansız bedeni, savcılık incelemesinin ardından cenaze aracıyla Alanya Belediye Morgu'na konuldu. Fatma Ela Alıcı'nın hastanede tedavisinin sürdüğü ve durumunun iyi olduğu belirtildi. Emre Alıcı, ifadesine başvurulmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Diğer yandan kaza, güvenlik kamerası görüntülerine yansıdı. Emre Alıcı, şoför kapısı açık şekilde dışarıda beklerken rampa aşağı duran safari aracının bir anda hareket ettiği, hızla geri doğru giden aracın önce istinat duvarına çarptığı, ardından uçurumun olduğu bölgeye doğru gözden kaybolduğu anlar, görüntülerde yer aldı. Araç hareket ettiği sırada Emre Alıcı'nın açık şoför kapısının yanında koşturduğu, bir süre sonra yola savrulduğu görüldü.
Ben kurtarıcıyı yanaştırayım.
Arkadaşlar şöyle biraz açılalım. Açılalım hadi.
Evet, bir yerde gelin biri güle güle.